10 Şubat'tan sonra AK Parti olarak biz aday adaylık müracaatlarını almaya başladık.
AK Parti Hatay İl Başkanı Ahmet Atıç, AK Parti Hatay ayağının milletvekili adaylarının AK Parti'ye yakışır şekilde eğilim yoklaması ile belirleneceğini açıkladı.
AK Parti her zaman için kendine ilkeli siyaseti ve kurallar üzerine çalışmayı prensip edinmiş bir partidir. Bugüne kadar hep böyle olmuştu. Bundan böyle de böyle.
Sadece üyeler değil, tüm parti teşkilatının katılım göstereceği eğilim yoklaması sonrasında en geç Nisan ayında da AK Parti adaylarını belirlemiş olacağına dikkat çeken Atıç, AK Parti Hatay ayağı seçim sürecine girmiştir. AK Parti ilkeli ve kararlı bir siyasi partidir. Prensibimiz var ama asla onlardan taviz vermeyiz diye konuştu.
Hatay'ımızın tamamının iştirak edeceği, mahalle temsilcilerimizden yönetim kurullarına, gençlik kollarından kadın kollarımıza, belediye meclis üyelerimizden kurucularımıza kadar katılması gereken tüm mensuplarımız ile inşallah temayül yoklamasını gerçekleştireceğiz.
1 Mart günü büyük bir ihtimalle eğilim yoklamasını gerçekleştireceklerini de belirten Atıç açıklamasının devamında parti teşkilatının tamamının katılım göstereceği bir çalışma olacak bu. Ardından Nisan ayında milletvekili adaylarımız belli olacak. O günden sonra da kampanya başlayacak ve 7 Haziran gününe kadar tam hız çalışacağız dedi.
Ve inşallah da 7 Haziran'da da bu çalışmaların neticesinde de iyi bir sonuç ile, başarılı bir sonuç ile alnımızın ak, başımızın dik olduğu bir seçim sonucunda inşallah alacağımızı ümit ediyorum.